Kulaklık mı taksam ya? Bir gaza gelmedim değil ha. Birazcık hız arttıralım. Bir dakika şimdi. Benim tek silahım mı var? Yo, iki silahım var. İki silah arasında mouse'u getirip tam bir deneyim dedim. Şşş, bir deneyim dedim ya, durun. Ben meğersem abi şöyle bir diğerleri nerede? Ben niye en safhada kaldım? Ben meğer işte hani yardıma gidiyormuşum meğer. Bir fullleyelim hızı. Hızı fullleyelim.
Enemy force detected.
Enemy force detected. Abi ben orayı vurabilir miyim? Hiç de zannetmiyorum ki vurabilir miyim?
Enemy cruiser sighted.
Ben bir bizimkilerle bir birleşeyim de. Tek tek avlarız onları. Kaptanın adı Kamil bu arada. Vurdum mu? Vallahi vurdum. Bu nasıl vurmadı? Kırdık ağzını. Let's go, let's go, let's go. Şşş. Mahvettim. Boom! Gitti ilki. Abi ne demişler? Bir Türkiye gemi ver, gerisini bırak demişler. Şimdi bu tarafa. Diğer taraf zaten... Hayır hayır, dibimiz dibimiz. Gaza geldim gaza. Bir dakika, makine şeyler dönüyor. Silahlar dönüyor. Bir saniye bekleyeceksiniz biraz. Vuramadım. Hayır. Yavaşla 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 yavaşla. Yavaşla, dönder dönder dönder.
Our team has taken the lead.
Hızlan. Bir şey söyleyeceğim. Ben Barbaros Hayrettin'in torunu olabilir miyim? Ben mi koydum onu? Vallahi ben koydum. Uy, 600 koydum, 600. Tamam. Ana kaçtı kız. Karaya mı oturdum ben? Yo. Şöyle yandan gidelim de iki top atışı yapalım. Bir dakika, geminin pozisyonuna bakmam lazım. Ne bu, kaçırdı mı?
Bu ölmüyor. Bu niye ölmüyor kız? Güzel koydum.
Our victory is in sight.
Şey var mı? Friendly Fire var mı?
Enemy cruiser sunk.
Öğrenmesi çok kolaymış oyunu ya. Aşırı kolaymış oyunu öğrenmesi. Ayliyek. Ah be, kaçırdım. S. S. Kolaydı. Kolaydı. Ezu. Abi çok kolaydı. Bu arada çok büyük başlangıç paketi var. Yeni başlayacaksanız eğer şu referans linkinden tıklayıp girerseniz çok büyük başlangıç paketi var abi. Chat. Almanlar güzel. Param var mı? Var ya, olma mı? Ekleyin abi. Birlikte let's go. Haydi bakalım. Tamam. Hadi ready. Verdi mi ready? Verdi galiba. Abi dediğim gibi ekleyin beni. Benim adım Real Teasy. Şurada yukarıda yazıyor. Real Teasy. Ekleyin beni. Hep birlikte dalalım savaşa. Domination. Farklı. Gemi biraz büyüdüm benim. Tamam, Domination dedi alan tutucu. A'ya gidiyorum ben. Patlayınca tekrar doğuyor musun acaba dominasyonda?
Enemy force sighted on the horizon.
Hayır lan hayır. Otopilot neymiş diye bakayım dedim de. Güzelmiş oyun. Eğlenceli. Aynı zamanda ücretsiz. Haberiniz olsun.
Enemy cruiser sighted.
Bilmiyorum, öylesine ateş ettim ben. Şuna gidelim.
Lan lan lan. Tamam. İlk vuruşumuzu yaptık. Şimdi şuradan Tonga'ya getiriyoruz onu. Üf. Üf. Bir tane şeyini patlattım galiba. Yavaşla. Bom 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 bom. Mahvettim abi onu, mahvettim. Mahvettim de durmam hiç iyi olmadı. Bu gemi kalkana kadar. Şeyim bozuldu, bir şeyim bozuldu. Bir şeylerim bozuldu. Gönderdim, gönderdim, gönderdim. Gönderdim. Tamir etmeye gönderdim.
Problem solved, sir.
Gözlük problemi. İyiyiz. Bu arada ateş ettiğim yerin uzaklığını kendileri mi hesaplıyor? Dur, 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 dur. Dur. Hayır. Hiu. <laughs> Aha, oha, damage'e bak.
Torpedoes astern. Torpedoes astern. The ship is on fire. Smoke generator started. Problem solved, sir. Smoke screen set.
Ben patlayacağım ya.
Critical engine damage. Torpedoes astern.
Ah be, tam doluyordu. İnat ettim dolsun diye.
Enemy cruiser sighted. All stations, concentrate fire on the target.
Şuna gidiyoruz, şuna.
Torpedoes direct front.
Kırdım ağzını. Ah!
Torpedoes dead ahead.
Yedim. Bir şeyler oluyor.
The enemy team has taken the lead.
Deştim, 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 deştim. Yemin ediyorum deştim. Mahvettim, mahvettim.
Our team has taken the lead. Our victory is in sight.
Şunu patlatırız bence ya. Bu birazcık erken oldu sanırım. Hadi hepsi kafasına insin şunun. Tamam, bir tane daha koydum.
Enemy cruiser destroyed.
Şey çok güzel. Dürbünden baktığın zaman bak diğer gemiye göre kendi otomatik gidiyor. Ben bıraktım. Çok güzel bir özellikmiş bu. Vurdun mu? Ben mi attım? Benim toplarım mı onlar? R'ye bak. Ulan şimdi mi söylüyorsunuz bunu? Ya siz var ya.
All
Ne geldi? Bir şeyden yedim ben.
torpedoes to starboard.
Hayır. Hayır. Yanla oğlum. Oh be. Önümdeki korudu. Hüü.
O kadar kasıldım ki boynum ağrıyor.
Enemy cruiser destroyed. Our team has taken the lead. Our team depends upon you.
Birebir kaldık abi. Birebir kaldık, alamam ben bunu. Diğer mermide olsam hani belki bir ihtimal de diğer mermiye geçeyim derken. Tamam, izleyin. Hazır mıyız? Boom! Elveda.
Enemy battleship foundered.
Good game, everyone.
Hadi oğlum, indirdik mi onu? Hadi yavrum. Boom. Gitti.
Enemy battleship sunk.
Yedim değil mi ben onları? Torpido geliyor. Havadan üstte. Allah'ım, her yerden yiyor. Ne oluyor? <laughs>
The ship is on fire! We're hulled below the waterline.
Ne oluyor?
We're flooding quickly. Torpedoes to starboard.
Abi ben çok arada kaldım sanırım ya. Ben bir dalacağım. Bir deniz altını görmek istiyorum. Allah Allah. Allah Allah, çok zevkli. Hadi oğlum yakalayın. Abi şu öndeki ikisi fena koyacak gibi. Ben patlamış. <laughs> Ben zannettim ki ben patlattım. Kamera ondan bana geçiyor. Ben patlamışım arkada. Hadi oğlum. Koydum. Koydum.
Problem solved, sir.
Kaçırdık mı kız? Ya aptal torpidolar. Allah kahretmesin salak torpido.
On the target.
Bye bye. Bye bye.
Enemy battleship sighted.
Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Atmayacağım ikinci pingi. İki tane yedi çünkü.
We're hull below the waterline. We're flooding quickly.